Ya Savaş abi, mavi sana çok güzel yakışıyor abi ya. Yine yakıyorsun ortalığı ha.
Evet, yine yakışmış. Yine ortalığı yakıyorsun. Çok güzel.
Eyvallah kardeşim benim, o senin güzelliğin.
Bence mavi hiç yakışmamış sana.
Bence de sana hiç mavi yakışmamış.
Ya arkadaş, ben az önce yakışmış dedim, yakışmış diyorsun. Adam yakışmamış dedi, yakışmamış diyorsun.
Abi benim formam nasıl, yakışmış mı?
Ben Fenerbahçeliyim, bence hiç yakışmamış.
Ben de Fenerbahçeliyim. Bence sana hiç yakışmamış.
Ben Galatasaraylıyım. Bence gayet de yakışmış.
Ben de Galatasaraylıyım. Bence çok yakışmış.
Tövbe yarabbi. Ya senin kıblen belli değil. Arkadaş az önce Fenerliyim demedin mi ya sen? Tövbe yarabbi ya Resulallah ya.
Benim damarımı kessen sarı kırmızı akar. Ben Galatasaraylıyım. Fenerbahçeliyim demedim ki.
Tövbe yarabbi ya Resulallah. Neyse tamam, senin dediğin gibi olsun. Ben yanılmışım.
Gönüllerin şampiyonu Beşiktaş. Hem Galatasaray yedi bu sene hem Fener'i yedi. Ben Beşiktaşlıyım.
Bence de gönüllerin şampiyonu Beşiktaş. Bak ben de Beşiktaşlıyım. Siyah, beyaz.
Abi senin gibi adam görmedim ben ya. Bir Beşiktaş tuttum, bir Fenerbahçe'yi tuttum. Allah'tan aramızda Trabzonlu yok. Trabzon'u da tutardım.
Arkadaşlar gerginliğe gerek yok. Sakin olalım. Bütün takımlar bizim. Hepimiz kardeşiz. Konuyu dağıtalım. Odaya da farkında mısınız? Adana bu kaç gündür yanıyor. Çok sıcak.
Hakikaten ya. Adana yanıyor yanıyor. Utanmasam üzerimi paramparça edeceğim ya.
Kardeş ne yanması ya? Ben gece var ya dondum dondum.
Ne yanması ya? Ben geceleyin dondum dondum. Baksana üzerime kapkalın giydim ya.
Lan arkadaş, ben ortalığı sakinleştirmeye çalışıyorum. Bu hala ateşe benzin dökmeye çalışıyor ya. Şeytan diyor kalk ağzını yüzünü kırama. Neyse.
Arkadaşlar yarın mangala gidelim mi? Ya size mangal yakın.
He ya gidek ya. Ben mangalı çok severim çok.
Ya ne mangalı ya? Ben vejeteryanım. Ben et yemiyorum ki. Allah Allah.
Ne mangalı ya? Ben de vejetaryenim. Ben de et yemiyorum.
Yani bir şey demek istemiyorum ama yağmur nereye yağıyorsa tarlayı oraya götürün dayı.
Abi ya havalar çok ısındı. Bir deniz turu mu yapsak? Sizi bir denize götüreyim.
Yemin ediyorum tam ağzını alın. Lan ben denize ölürüm bayılırım lan.
Ya kardeş ben denizi hiç sevmem. Ben sizi yaylaya götüreyim mi?
Ben de denizden nefret ederim. Bence de yayla en güzeli ya.
Lan dayı senin ne sağın belli ne solun belli. Hangi bayrağa selam verdiğin belli değil senin ya.
Boş ver abi ya. Yaşlı başlı adam ya. Uğraşma iş ya.
Gelin abi, hepiniz tatlı yemeğe götürüyorum. Bendensiniz.
Vallahi süpersin. Ben tatlıyı çok severim.
Ya ne tatlısı kardeş ya. Gelin size çiğ köfte yapayım. Hepinizi çiğ köfteye götüreyim.
Tatlısı ya. Ben tatlı hiç sevmem. Bence de çikolata en iyisi. Hadi gel çikolata yemeğe gidelim.
Bakın Allah rızası için şimdiki yapacağım şeye kimse müdahale etmezsen olur mu?
Nasıl yani kardeş, anlamadım.
Allah'ın adını veriyor. Bence de siz hiç karışmayın. İzleyin izleyin.
Bak abi gördün mü? Adam resmen diliyle çağırıyor. Dövün diyor resmen beni.